Dağ başını duman almış.
Dağ başını duman almış resmen İsveç şarkıcısıdır. İsveç milli şarkılarından biridir. Bunu Ali Elöve isminde bir Türk Türkçeleştirmiştir. İsmini de söylüyorum size.
Det svängde, det svepte med kjolen. Det trallade alla de tre.
Memleketim şarkısına gelirsek bu bir Musevi şarkısıdır. Rachel Agat söyler, İsrailli şarkıcı. Bunların toplantıları olur. Orada hatta halay çekerler. Halay çekerler. O kepalı, sakallı Museviler. Bunların milli şarkısıdır. Memleketim şarkısı.
Havasına, suyuna, taşına, toprağına, bin can feda bir tek dostuma. Her köşesi cennetin, ezilir yerler için bir başkadır benim memleketim.
Oy, und wenn der Rebbe Elimelech ist geworden gur sehr freilich, ist geworden gur sehr freilich, Elimelech. Hat er ausgetin dem Kind.
Ezilir yerler için bir başkadır benim memleketim.
Müzikle insanlar kandırılır. 3 yaşında çocuğun zihnine bir kelimeyi sokarsanız siz müzikle, o üniversite bitirinceye kadar o kelimeyle o çocuk bir hain olur, bir düşman olur, Türk düşmanı olur, İslamiyet düşmanı olur, insanlık düşmanı olur. Şarkılarla, müziklerle yapılan ihaneti hiçbir silahla yapamazsınız. Onun için Türkiye'deki ihtilaller de hep şarkılarla olmuştur. Mesela 27 Mayıs ihtilali, Gazi Osman Paşa Marşı'nı Türkçeleştiriyorlar. Olur mu böyle olur mu? Kardeş kardeşi vurur mu? Kahrolası diktatörler bu vatan size kalır mı diye Menderes'i asmanın yolunu açtılar bu şarkıyla. Yani şarkıyla yapılıyor her şey Türkiye'de. Ama esas ihtilalin, darbenin şarkıları vardır. İşte bu hayat bayram olsa, sev kardeşim falan hepsi bu darbelerin önünde çıkmış şarkılardır ortaya, Yahudi şarkıları.
Yahudi şarkısı mı?
Hepsi Yahudi şarkıları tabii.
Dünyaya geldik bir kere.
כולנו sevdikçe güler her çehre. אנחנו שלכם וכל השירים שלנו.
Bunlar Musevi şarkısıydı. Musevilerin milli şarkılarıydı. Bunlara söz yazıldı. Bunlar burada söylediler, para kazandılar. Kazansınlar ama her şey para demek değildi. Biraz takip etselerdi, bunun aslının ne olduğunu öğrenselerdi bu şarkıya ortak olmazlardı.
Yani bizi İsrail şarkılarıyla mı büyüttüler?
İsrail şarkılarıyla bizim gençliğimizi, müzisyenlerimizi,
Daha doğrusu İsrail marşlarıyla mı büyüttüler?
İsrail milli marşları efendim. Milli, mesela memleketim %100 İsrail milli marşı.